Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Livik haritasındayım. Böyle değişik bir binaya atladım. Hemen silah bulmam lazım. 2-3 haftadır video gelmiyordu arkadaşlar. Artık videolara tam gaz devam edeceğiz. Yeni harita da geldi bildiğiniz gibi Livik. Ben biraz hatta bayağı bir geç kaldım videosunu çekmekte. Artık yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Buraya birisi atlamıştı ya. İnerken gördüm. Evet, tamam gördüm. O da beni gördü. Dikkat etmem lazım. Hemen sağ taraftan rushlayalım bu adamı. Yine One Man Squad modundayım tabi. Takımlara karşı mücadele ediyorum. Neredesin hocam? O M16A4. Hadi gel. Bayağı korkuyor. Eyvah be. Bayağı iyi hasar verdi SKS ile. Allah'tan bu da tek kişiymiş. Arkadaşı yokmuş. DP yerine SKS'yi alayım. Tamam, güzel oldu. Bu video arkadaşlar Livik tanıtımı olmayacak. Zaten bir sürü kanal tanıtımını çekti. Siz izlemişsinizdir. Yani yeni gelen silahı, yeni gelen aracı falan denemeyeceğim. P90 geldi. Sonra bir de MK14, MK14 diyorum ya. MK12 mi ne, öyle bir silah geldi. Onları denemeyeceğim. Bu Livik gameplay videosu olacak yani. Sen ne yapıyorsun burada? Korkak seni. Gizli gizli bakmaya çalışıyor. Kompansatörü aldım. Güzel oldu. Şimdi silahlarımız iyi. Bir ağrı kesici falan olsaydı basacaktım da yok. Artık hızlıca terk edelim burayı. Burada bir araç var. Hemen bunu alayım. Adam bulmamız lazım. Daha kill sayım bayağı az. Zaten Livik haritası 50 kişiyle başlıyor. Diğer haritalar gibi 100 kişiyle başlamıyor. Ona göre de tabii biraz kill sayım düşük olur. Bir de bu videoyu fazla deneyemedim arkadaşlar. Acil kanala video yüklemem lazım. Zaten 2-3 haftadır video yükleyemiyorum kanala. İl dışındaydım. Evde olsam zaten yüklerdim. Bu videoda artık kaç kill gelirse, kaçıncı olursam YouTube'a yükleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Diğer videolarda telafisini yaparım.
Çünkü bazı kişiler de böyle kanalı bıraktım sanıp abonelikten çıkıyor. Yani kanalı falan bırakmadım. Öyle bir şey yok. Drop'a geldim. Hemen bir drop'u almam lazım. Gelenler de olabilir. O yüzden hemen alıp böyle coverlı bir yere gideyim. Bu ne ya? AKM XT. Bu test silahı özel olarak daha iyi. Yani performansı daha iyi. Aldım AKM XT'yi. Herhalde normal AKM'den daha güçlü bir silah. Güçlendirilmiş versiyonu. Bu maç AKM oynayacağım ya. M249 vardı da onu istemiyorum. Test silah isabet analizi falan diyor. Bakalım deneyelim XT'yi. Rakiplerin üzerinde nasıl bir silahmış görelim. Drop'a gelen olmadı. Adam aramaya devam ediyorum. Kill sayımı yükseltmem lazım. Ama haritada bayağı yavaş azalıyor bu kalan sayısı. Normalde yani Sanhok'ta falan olsak oho 50 kişi hemen biterdi. Livik haritasında bayağı yavaş azalıyor. Ben de nereye gidiyorum ya? Döneyim buradan. Oyunda bazen takılmalar oluyor arkadaşlar. Bu son güncellemede emülatörde sorun çıktı. AMD ekran kartı kullananlar filan bayağı kötü durumda. Oyunda böyle render problemi oluyor. Bayağı bir siliniyor mesela evler, ağaçlar, rakip. Render hatasından dolayı siliniyor. Zaten bilenleriniz bilir. YouTube'a da veya internete de aratırsanız render hatası diye görürsünüz, adam var. Haydi güle güle. Değişik bir nick'i varmış. Öldürdük. AKMXT de güçlüymüş ha. Aslında bu loot'u almam lazım ama tehlikeli bir bölgedeyiz. Burası Sanhok'un bootcamp'i gibi. Yani Livik'in en tehlikeli bölgesi ama alacağım. Kar 98 falan çıkabilir. Ulan vallahi Kar 98 kalbim temizmiş. Hemen alacağım Kar 98'i. Tam 4x'im de var. Kaç kaç kaç. Allah'tan keşke başka bir şey isteseydim. Kar 98 istedim, hemen geldi. Şimdi enerji içeceğimi içeyim hızlıca. İçecek falan bulmamız da iyi oldu. Canımız fullenir birazdan. Buraya drop atmışlar arkadaşlar. Bayağı tehlikeli. Silah sesleri falan çok var. Buraya drop atmışlar arkadaşlar. Heh, gördüm birini. Üçkağıtçıyı indirdim. Pro. Ulan böyle pro mu olunur? Solda zaten görmüşsünüzdür drop'u. Yanında araç falan da durmuş.
Bayağı tehlikeli. Evet. Nerede adamlar? Gördüm. Şimdi AKM'yi deneyelim. Arap 2 baydık. 2 tane de arkadaşı var. İkinciyi de baydım. Arkadaşını. Üçüncüsü kaldı. Hadi. Diğer arkadaşınız da gelsin de onu da öldüreyim. Çok uğraştırmayın beni. Tamam. Arap gitti. Oo. Birisi SLR mı MK mı? Bir silahla sıkıyor, pek anlayamadım. Neredesin ulan? Göster kendini. Neredesin? Dur, uzakta gördüm. Kaçtı. Da bu sıkan başka biri ya. Bu diğer üçüncü de gelip arkadaşını kaldırmasın. Sonra iki kişi üstüme rushlarlar. Benim için hiç iyi olmaz. Da bu uzaktaki de rahat vermiyor ki üçkağıtçı. Ulan. Tamam. Karvan da öldü. Tek kişi kaldı bu Arap takımında. Hadi çıkar. Kafanı. Kafasını da çıkarmıyor ki, Allah Allah. Bu adam da bizi arkalamasın. Tamam, evden çıkacak. Ulan be, çok kötü sprey attım. Neyse. Artık rushlayacağım, yapacak bir şey yok. Hatamı telafi etmem lazım. Normalde iyi bir spreyle öldürebilirdim. Çok kötü sprey attım. Gel ulan. Haydi güle güle sana da. Tamam. Bir tane Arap takımını temizledik. Çok iyi oldu. M24'ü var ama almayacağım. 6x'ini aldım. Kar 98'e 6x bayağı iyi oldu. Şimdi son kalan 3. Karşımda 2 kişi var. Neredeler merak ediyorum. Herhalde büyük ihtimalle bana bu uzaktan sıkan adam kaldı. Bir de belki arkadaşı falan olabilir. Gördüm. Kayanın solunda. Dur, dikkat et. Ulan kolsuz. Şimdi öleceksin, bekle. Oyunda takılıyor mu? Ne oluyorsa anlamadım. Bekle bekle. Çok büyük kolsuzluk yaptın. Orada beni öldürmen lazımdı. Şimdi ben seni öldüreceğim.
Ulan bir de kaçıyorum be Emre. Güle güle Emre. Emre'yi de bitirdik. AKM de bayağı iyi ya. Heh, adamı da gördüm. Son kişi kayanın arkasında, bir bomba deneyeceğim. Bombaları hiç iyi atamam. Dur bekle bekle. Yavaş ol. Sakin ol. O sağdaki eve kaçtı. Alan avantajını elde etti. Tebrik ediyorum adamı. Biz bunu hemen öldürmemiz lazım. Alan falan daralırsa kesinlikle ona verir. Bomba denedi. Çok kötü. Ben attım. Nereye gitti? Ben de yatamadım. Bir daha deneyeceğim. Son bombam. Haydi. Ulan nereye attım be? Vallahi arkadaşlar enerji içeceğimi içip dalacağım. Yapacak bir şey yok. Dur aslında Kar 98'de alabilir miyim ben bunu? Bu otlardan da gözükmüyor ki arkadaş. Asla kafasına bir tane yese ölür bu. Oo, 3 seviye kaskı da var. Kafaya da tek atamayız. Bayağı zorlu rakip ya. İyi de vurdu. Sargı bezini kullanıyorum. Alan da daralmaya başladı. Bekle bekle. Sakin olmam lazım. Bir tane yedi kafadan. Artık rushlayacağım. Yapacak bir şey yok. Can basmaması lazım. Konuşamadım da. Neredesin ulan? Neredesin? Gel artık. Haydi güle güle Tayfur'muş ismi de. Haydi güle güle Tayfur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplam 9 leş aldım. Hasarım da 1285. Hayatta kalma 15 dakika filan. Güzel bir maçtı. Normalde tek seferde bu kadar iyi video çıkaramazdım. Bu sefer tek seferde win aldım. Şansıma güzel bir video çıktı. Dediğim gibi hemen video yüklemem lazım kanala. Bu videoyu da atacağım. Normalde 15, 16 hatta 20 killi videolarda yüklemek isterdim. Onlar da gelecek videolarda telafi ederiz. Şimdilik bu videoyu yükleyeceğim. Bu tarz videoların devamı için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.